Hiç dedikodu yok mu dedikodu?
Dedikodu yok.
Burada. Anne bakma, kimleri seyrediyorsun?
Geldi kızım.
Niye seyret? Sana ne?
Geldi.
Gelsin. Dün ne, Dolunay'da hoca, ay hep adını unutuyorum. Adını hep unutuyorum.
Ben de şimdi
Ekmek yemeyeceksin, su içmeyeceksin. Zıkkım ye. Canan Karatay Hoca.
He.
Ha. Yüzdü mü Dolunay'da? Anne niye Dolunay'da gece 12'de mi yüzüyor?
Hayır, 9'da 10'da.
Karanlıkta.
He, ama aydınlık herkesin bir şeyleri
Fenerleri.
aydınlık.
Niyeymiş, niye?
Çok iyiymiş, arındırırmış şeyden.
Sen niye girmedin Dolunay'da? Arınırdın.
Ben inmedim bile aşağı.
Ha, köpek balığı ısırsın kıçını gece yarısı.
Yok ben hiçbir şey, herkes girdi.
Anne bir kere seni balık ısırdı ama bacağından burada.
Ama onlar. Benim bacağıma şey dolaştı be kumda.
Ahtapot.
Evet, hiç korkmadım.
Ne yaptın?
Bir silkeledim böyle gitti. <laughs>
Bayağı dolandı bacağı.
Vallahi billahi.
Hadi gidiyorum anne.
Gelmiş gelmiş. Bak hayvan ölmeyecek. Ölmedi de. Denize attı Doğan Bey.
Ölmez. Yüzdü.
Adamla sıkıldı.
Ha, adam onu tutuyormuş. Adamdan kaçıp senin bacağına mı sarıldı?
Evet.
Siz de kurtardınız ahtapotu.
Adam kayalar, şu kayaların üstüne koydu. O kayaların üstüne koymuştu.
Kurtardınız.